Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ankara Haven'de oyunda güncelleme getirirken bir hata yaşandı ve hatayı üç günde düzeltebildim ve bugün sizlerle yeni arabalarla ve yeni map'le size dolaşacağız. Evet, gelin dolaşalım. Şimdi arkadaşlar bakın, bakın arkadaşlar, bu da bizim taksimiz Ford Connect. Şimdi bakalım. Ben bu güncellemeyi sonra getireceğim. İkinci el pazarı burası. Yani böyle falan yaptık işte. Bir şeyler ekledim. Böyle. Sonra e, burası ikinci el pazarı işte. Siz öyle düşünün. Ben bakın arkadaşlar, artık resim eklemeyi de öğrendim. Resim ekleyebiliyorum. E, şimdi şöyle. E, hadi bakalım gidelim. Düt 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 düt. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım, bakın arkadaşlar, ikinci yerimize gelelim ve Mers, Mersin demeyelim de işte random bir şey koydum. Aklıma gelen şey sadece Mersin geldi. Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar. Bakın gel, gel, geliyorum bak. Ee, efendim borcunuz yirmi lira. Evet, yirmi lira ve şimdi yine gidiyoruz. Şimdi şöyle dön dön. Ah, araba dönemedi virajda. Şimdi evet, şöyle bakın. Bakın böyle bir taksi durağı yaptım. Taksi durağında tabii Akasya durağı. Yani bu oyun Türk oyunu. Şimdi bakın park ettim şu an taksimi. Düşünsenize siz oyundasınız, burada beş tane taksi var. Ee, biraz daha oyun yapmayı öğrenirsem tabii meslekler ekleyeceğim. Yeni arabalar ekleyeceğim. Ford Transit Connect'ten başka şeyler de koyabilirim. Şimdi bakın arkadaşlar, şimdi başka yerimiz neresi? Heh, bakın arkadaşlar, şurada evlerimiz var. Ee, evleri böyle apartman falan işte. Şimdi gelelim, bir iki yerimiz daha var. Ee, uuu, çok iyi drift atıyor bu ara. Heh. Şimdi bakın arkadaşlar. Geldik okulumuzun önüne. Oraletler okulu. Oraletler seven like atsın. Ora, oraya giremiyoruz maalesef. Akasya oto kurtarma. Mesela mesela taksiniz arıza mı yaptı?
Ee, usta baksana ya, bizim Ford Connect taksi arıza yaptı. Şimdi bak gelelim. Burası beyaz eşyacı Ak- Akasya Klima işte. Bakın burada beyaz eşya fotoğrafları falan işte şeyler. Ve oyunumuza bir gir kişi daha girdi. Arkadaşlar oyunumuza bir kişi daha girdi. Selam diyelim. Selam. Selam. Ben Furkan Kaya. Selam, ben Furkan Kaya. Video, videodasın. Bakın, bakın videodasın dedim. Belki bu benim arkadaşlardan birisidir ama vallahi şu an ismini pek hatırlamıyorum. Samo. Samo bana biraz da hmm, oyundan çıktı. Görüyorsun değil mi? Daha yeni oyun olduğu için. Şimdi arkadaşlar gidelim. Dit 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 dit. Bakalım başka yerimiz kaldı mı? Bence başka yerimiz kalmadı. Gelelim şimdi arabalara. Pardon, silindi. Şimdi Ford Connect taksi falan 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 falan. Başlayalım. Şimdi birinci arabamız yine Ford Connect. Yani Akasya Klima. Bakın arkadaşlar, Akasya Klima aracı. Şimdi düt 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 düt. Bu oyundaki neden her şey Connect biliyor musunuz? Çünkü seviyorum. <laughs> ee, bakın oyunuma bir kişi daha girdi. Selam. Selam. Şu. Şu. An. Videoda. Şu an videodasın. Evet. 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 Evet, bakın oyunu bana soruyor. Bu oyun zenin mi? Zenin. Abi Türkçeyi bozdun ya. Şimdi arkadaşlar e, Ford Connect'imizi alıyoruz. Evet şöyle. Ana çıkamadı. Şimdi Akasya Klima. Bakın arkadaşlar e, araba git gitmiyormuş ya, benim gözüm kaymış. Ee, bakalım, bakın arkadaşlar Ford Connect böyle. Tabi oyunumuzda e, hatalar olduğu için pek şimdi çöküş yaşanabiliyor. Şimdi arkadaşlar yedi yüz abone olduğumuzda burayı açacağım. Şimdi kapatayım. Delete diyelim. Delete. Heh. Delete delete delete. Şimdi spawn vehicle diyelim. Ee, oyunumuzda bazen çöküş yaşanabiliyor. Çok da normal yani. Çok. Yani böyle bir normallik yok. Şimdi oyunumuzda tabii çöküş yaşanabiliyor. Ee, tabii tutukluk da yapabiliyor. Şimdi Akasya klima aracı, Akasya, Akasya oto kurtarma aracı. Şimdi e, e, şöyle bir gidelim. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. E, tabii oyun yaparken bir hata olmuş. Bu oyun sadece bilgisayarlarda oynanabiliyor. Şimdi bakın arkadaşlar. E, göstereyim size. Şimdi bununla mesela yolda mı kaldın? Ya usta gelsene ya, bizim araba yarı yolda kaldı. Götürmüyor bizi.
Sen de diyeceksin ki tabii ustam hemen geliyorum. Dit dit Akasya oto kurtarma. Di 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 di. Araba taklattı. Konetim gitti. Ama neyse. Bize başka konetler daha var. Şimdi e, şimdi oyuna otobüs de ekledim arkadaşlar. Oyunda iki otobüs var ve Tokasya yaptım. Vallahi arkadaşlar random buldum. <laughs> Kendim yaptım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu otobüs çok hızlı gidiyor. Şimdi lan araba böyle kaldı. Ee. Ee. Bakın arkadaşlar, şu an araba öyle bir iyi ki, öyle bir iyi ki. Yani böyle mükü bir şey yok. Şimdi bakın. Yani siz otobüsçü mü olmak istiyorsunuz? Bakın. Ne? Ne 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 ne? Akasya. Pardon, Tokasya. Oyunumuzda böyle şeyler olabiliyor. Yani bu bilgisayarınızda da olabilir yani, benim bilgisayarım yavaş çalıştığı için. Ne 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 ne. Oto Aa, Tokat Seyahat geliyor. Ne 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 ne. Arkadaşlar ben bu oyunu çok detaylı yaptım. Şimdi bakın şöyle park edelim. Hı. Şimdi oyunumuzda tek bir tane mi otobüs var? Hayır, oyunumuzda bir tane otobüs yok. Oyunumuzda okul otobüsü de var. Ama oto, okul otobüsü biraz da garip. Şimdi bakın arkadaşlar. Ni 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 ni. Dörtler yanabiliyor mu? Şöyle yaptığımızda. Heh. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Abo, abo kaza yapıyordum. Şimdi arkadaşlar adam oyundan çıkmış ama arabası kalmış. İşte böyle hata olabiliyor. Ben kaç kez denedim ama bütün bilgilerimin olmadı. Silelim. Şimdi okul otobüsü bir tane normal otobüs var arkadaşlar. Otobüsü seçiyorum. Seç. Otobüsü seçiyorum. Eh, yerin dibine batıyor. Arkadaşlar zaten ben bunu kaç kez yazılımladım ama tabii ki çağırırken zıplamanız gerekiyor. Zıp. Tabii o işi yapabilirsiniz ama. Yani bakın arkadaşlar, otobüsümüz böyle ni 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 ni. Of, tam tam piyasa yapmalık. Şimdi alıyorum bu otobüsü. Bakın arkadaşlar, engine off yazıyorum. Üstüne basıyorum.
Evet, buyurun. Mercedes Travego. Neyse. Gel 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 gel. Nasıl da çağırmışsa tam kaldırımın köşesine çağırmış. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yola çıkıyor, yavaş yavaş. Yavaş ni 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 ni. Ni di di. Di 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 di. Bakın içten de direksiyonu dönebiliyor. Ha, Allah Allah, neden böyle gidip gitmiyor? Kaldırıma değmiş herhalde. Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di. Tamam. Şu otobüsümüzü otogara götürelim. O dit dit karşınızda. Bunun seyahati ismi yazmıyor. Şimdi bakın dönelim bakın. Şuradan dönüyoruz. Ona göre de yol yaptım zaten. Böyle dit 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 tamam. Döndük. Şşş. Şşş. Tamam. Abo araba zıpladı. Şimdi yavaşla durduralım. Dur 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 dur. Stop. Hop hop. Tamam. Çarptık da neyse. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bence çok iyi oldu. Sildim yani kaşeleri sansürledim. Bakalım. Bakalım. Bir de Ford Connect taksiyi tanıtayım. Ee, arkadaşlar peki bu ne? Bu aracımız ne? Sanki gördünüz, evet bunu görmüştünüz ama bir daha tanıtayım. Ford Connect taksi. Evet sürüyoruz. Ni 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 ni. Abo abo oo, oo, havuç havuç. Şöyle dön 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 dön. Dön, ha, yavaş. Yavaş abo. Ha, bakın arkadaşlar geldim. Taksi durağımıza. Taksi lazımdır abi. Ni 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 yolla. Bir taksi yolla. Gönlüm eğlensin. Benzin yollarda. Aa hop hop kardeşim. Abo. Adamın arkasına girdim. Araba içinde kimse yokmuş ama neyse bir süreyim. Şimdi bakın arkadaşlar. Sinyal sinyal. Biraz bire bire. Çok hızlı gidiyor. Oo, yoldan kontrolden çıktı ve kaza yaptı. İşte arkadaşlar. Evet bu kadarmış bence. Videoyu bir bu arabayla sona getirmek istiyorum. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Harita çöküş yaşamazsa tabii. Şimdi acaba binebilir miyiz? Tabii ki. Şimdi e, binemedik de bir türlü. <laughs> Şimdi Dit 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 dit. Arkadaşlar bu e, manuelmiş ya. Ben de bilmiyordum. Neyse silerim bunu. Evet. Hiç. Dörtle gidiyoruz şehir arasında. Neyse ben şu dörtleri yakayım. Dörtler nasıl yanıyor? Şöyle arkadaşlar, bence bu videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer oyunumu beğendiyseniz kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Haydi bay bay.